Arkadaşlar bence Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz Bugün sizlerle yeni gelen iki bombayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ilk olarak birinci bombamız tam başlayalım. Birinci bombamız arkadaşlar şurada olması lazım. Evet. Bir taktiksel farkındalık bombası. Ee, ne işe yarıyor diye soracak olursanız. Ee, şöyle işe Şimdi elinizde bir bomba var. Aldınız bu bombayı. Ee, şu ben bot stop bir yaptım. Botlar hareket etmiyor şu an. Bilmiyorsunuz bu olduğunu. Şu adam olduğunu zannediyorsunuz. Atıyorsunuz deneyi buraya. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Duvar gördüğünüz gibi kırmızı bir şekilde gösteriyor. Buradan gelin. Rahat rahat. Şimdiye <laughs> Bu bir bot. Bu arada satırayla şey 10 Evet müziklerde evet. Ee, bir diğer bomba ise sağlık bombası. Onu da göstereceğim. Zaten çoğu Türk bunu çekti. Evet. Göz gibi şu anda sağlık aşısı diye kendisini gösteriyor. Ayrıca canınız tutuyorken basabiliyorsunuz. Şöyle bir canımızı azaltalım. 63. Biraz daha azalt. Eğriyle. Biraz daha azaltalım. Kaç bastığını görelim bir tanesini. 28 bastı. Ee, bir tanesi 28 bastığına göre 50. Bir tanesi 50 oluyor ve SV e, şeyi kapat, Infinite Mayı kapattığım zaman şunu fark edeceksiniz. Azalacak. Benim gibi bir tane azaldı. acaba bunu yere de atabilirsiniz. Arkadaşlar için bunu da atabilirsiniz. atamıyoruz. Muyumuşuz? Ama bana at at atıyorduk diye görüyordum. Evet. Ee, mesela şu yerden fark edebilirsiniz. Yani fark ettirebilirsiniz adamları. Şimdi şöyle geçelim. Şöyle. Bot kristi. Peki ekleyelim. Adam gibi bot ekti. Bu da nerede doğmuş? Gerekli. Evet. Ee, burada al. Kapının arkasına pusmuş bir adam olduğunu fark ediyorsunuz. Şuraya atarsanız bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. <laughs> Ve burada olduğunu öldürebilirsiniz. Gerçekten çok basit. Ve <laughs> bunu infinite movie yapalım. Ardından yeni alalım. Taktiksel farkındalık bombası böyle. Zaten de çok basit şey. Ee, <laughs> Evet, yapışıyor. Böyle de bir not daha ekleyelim. Yani bomba bildiğiniz yapışıyor arkadaşlar. Bakın adamın üzerine atayım. Gel. Biraz daha şöyle atayım. Yapışması lazım. Yapış. Yapıştıracağım. Bezeleyebilirim. Neyse yapışıyor ama siz bilin. Ee, gördüğünüz gibi buradan da gibi şurada adam var diyorsunuz. Ee, direkt, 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 direkt. Eğer bu söyleyeceğim şey, evet. eğer bu bomba oyuna gelirse olacak tek şey, Oğul Boşarsız olacak. Ee, adamın hack olup olmadığını bilemeyeceksiniz. Ee, gider bu bombadan alır, hack aç halde atar. Şöyle göstereyim. Şöyle atar. Adam hem hack açtı. Siz zaten göremezsiniz bunun ne olduğunu. Burada dört kişiyi de alır, yakalar. Adam hepsini alır. Ben oradan bahsetmiyorum bile. Ee, bu sağlık kasısı ne için olur? Eee bunu her ilk alırsınız. Hemen ilk başta alırsınız. Çünkü eee bayağı güzel bir eee e, işe yarıyor ve dört tane alıyorsunuz. Bence bunları bu bombaların fiyatları pahalı olabilir. Ve bu <laughs> bombadan bir tane almak lazım. Gördüğünüz gibi direkt gösteriyor yani. Ya bu adam olmadığı için göstermiyor. Bizim adamlar yetişiyor mu? Evet. Evet. Bizim, atan, bizim, adamları evet, bizim adam, bizim adamlar bir şey yapsam da evet, gibi. göstermiyor. Adam akıllı. Bizim adam bir başka bir adam ama. Böyle, böyle de basit bir şey yani. Şöyle de atarsanız bir yukarı da Böyle attık. Burada diyelim sadece yürüsün. Onun dışında güzel bir bomba. Ee, şöyle yapabilir miyiz? Şöyle atsak. Gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi hemen hemen gözüküyor. Ama zaten e, böyle olduğunu düşünürsek arkadaşlar diyeceğim bir şey size o bombanın taktiğini göstereceğim. Bunu da Türkiye'de ben yapayım. Bu bombanın taktiğini göstereyim size. Şöyle nöjü bir kapayı bot, bot Hala yine bot ekle. Şimdi arkadaşlar bunun gördüğüm kadarıyla e, menzili uzun. Şu herhalde bir de tünellere bot eklememiz lazım. Ben bizim botları öldüreceğim için sıkıntı yok. Tamam. Başlayalım. Bir olsun. Ah. Ee, bu bombanın menzil uzun olduğu için arkadaşlar taktiksel farkındalık bombası bayağı bir şey olacak. Siz buradan bile atarsanız tüneli bile görür. Tabii düzgün atarsanız. Gördüğünüz gibi tüneli bile görüyor yani. Tabi şu arkadaki arkadaşı görmüyor. Ve siz bunu daha düzgün atarsanız e, arkadaki arkadaş da görebilir. Şöyle atayım ben bunu. Neyse şu ki. Bakayım. Gördüğünüz gibi şunu görmedi. Şu şunu görmedi. Ama diyelim buranın hepsini temizlediniz. <laughs> Onun gözlerinden eminim. Artık gördüm. Ee, onun dışında sağlık aşısını nasıl durumlarda kullanmanız lazım. Onu da göstereceğim. Nöşip aşılı. Tam Düştü. Şöyle. Şöyle düşsek iyi. Tam şöyle hani. şöyle Hani 49 canınız kaldı ve baskına gidiyorsunuz bombayı depozlamak için. Ee, ilk olarak kendinize sağlık aşınızı basmanızı öneririm ve 99 yılınız olduktan sonra e, herkesi görebilmeniz için tam şu ortaya bir e, taktiksel farkındalık bombası atacaksınız. ve yavaş yaklaştığınızı gördüğünüz gibi geçine, bir Sonra eğer arkadaşlarınızda bir tane daha varsa böyle oh yapacak. Arkadaşım burada bomba dip uzarken <laughs> Bu kadar basit Onun dışında bunların fiyatına gelelim Bunların tüm bir fiyatı yok ama ben de yani böyle güzel bir bombayı en az bir e bilmiyorum ya bayağı bir yani silah parası yapmazlar o kadar değil ama böyle bir bin yani çelik yelek parası yapabileceklerini düşünüyorum aslında çünkü arkadaşlar yani evet. atıyorsunuz alanların yerini gösteriyor. Ve Overwatchlar Overwatch'dan, evet. şey Overwatch'dan e, evet. çok zor oluyor. Overwatch kullanan arkadaşlar bitti. Ve, e, e, eğer bu bomba gelirse tabi gelmezse orası ayrı. Onun dışında arkadaşlar e, şöyle de bir şöyle bir düşeyim ben. şöyle bir şey 84 tur var. Bir taktik daha. Şöyle şöyle. Diyelim. siz şeysiniz, siz eee CD'nizi CD'nizden basıyorsunuz. Ya e, gibi. Tamam. Beyazlar burada eee T'ler var. Na İlk öncelikle arkadaşlar bombanın olduğu bir tane tecrübeler atıyorsunuz yani taktik yaparsınız o bombası sonra gördüğünüz adamı hemen öldürüp bombayı defuzluya bırakıyoruz ardından saklandığınız adamın bir yer varsa tam bir bomba atabilirsiniz burada gösterir zaten yeri ee, onun dışında kaçacaksınız güvenli bir yer bulmanız için şöyle adamı bir şey atabilirsiniz her şey her yere yürüyün gördüğünüz gibi Öldü zaten. Let's go, let's go. zaten gördüğünüz gibi e, öldü. Onun dışında arkadaşlar şu sağlık aşısını e, nasıl kullanacağınızdan göstereyim. Sağlık aşısı arkadaşlar çok iyi bir aşı bildiğiniz. E, size söylemek gerekirse en iyi bombalardan bir tanesi. Şurada daha bir tane daha düşeyim. Altı düzgün. Çok iyi. Ee, bomba hedef gidiyorsunuz. Canınızı al ve taksis kalkıyoruz ve başlıyoruz. İlk olarak e, ee, CT'den başlamıştık. arkadaşımız taktiksel deneyidine tam global yani her yeri görebilecek şekilde olması Aynen. için buraya yapması lazım. Buradan her yeri görüyor çünkü. Gördüğünüz gibi. İndiriyorsunuz. Şunu indireceğim. Ee, indirdiğiniz arkadaşlar sonra burada baktınız adam tam şu botekle evet şöyle evet adam gibi botekle adam gibi botekle <laughs> şimdi City bot Önce kapı. <laughs> tamam. Auto please. Neyse tamam. Peki dediğiniz arkadaşlar botu buraya. Eee Bombaya zamanlamanız için az kaldı. Sağlık ışını basıyorsunuz. Hatta eğer, eğer şey yapabileceğinizi düşünüyorsanız bir kere bir tane daha basıyorsunuz. Ve taktiksel farkındalık bombanızı global olabilecek bir yere tam şuraya atıyorsunuz ve buradaki her yeri görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabınızı artık Oyun da bu kadar basit olur. Bu oyun bozulur arkadaşlar. Eğer yani bildiğiniz gibi... Bakın siz Batuhan abinin dediği gibi. E, Biliyorsunuz Batuhan Büyük Aslan. Ee, onun videosunu çekmişti. Ben ondan gördüm. Ben de kendi kanalımda Bakın. buradan bile gösteriyor. Gördüğünüz gibi çok daha genç ismi. Eğer kanalıma abone olursanız ederim uzun zamandır bize gelmediğini We will defeat the